Zaten biz Cemile'nin sakin olduğunu söylüyoruz. Sıkıntı yok ki Cemile'de.
Ama yani bak söylediği cümle do, do, bak doğru cümle değil. Bak Çiğdem diyor ki kalkındırma vakfı mı?
Değil
Şey vakfı mı?
Bir dakika.
Sanki Cemile buraya şey dilenmeye, para dilenmeye gelmiş gibi lanse ediyor.
Estağfurullah Cemile.
Öyle olmaz. Kabul etmem böyle bir şey. Haddini bilecek.
O bence kıskandığı için kendini yediremiyor. O şu anda yaşı da ileride ya. o şu anda İlgi bekliyor.
Bana ne yaşı ilerideyse?
Çok ilgi bekliyor.
Bana ne?
Alev sen de kıvırma Alev.
Neyi kıvıracağım kız?
Yalan söylemiyor, doğru söylüyor.
Doğru, konuş.
Doğru, söyle. Sen de kıvırma. Sen de her zaman güzel yemek yapmıyorsun. Bazen her hepimiz öyle. Her dakika Cemile yemek yapıyor, her dakika. Bu ne bu kız? Bazen yapabiliyorsun, bazen yapamıyorsun. Biz de aynı.
Dönüş.
Olmuyor bazen.
Dönüş. Niye bana saldırıyorsun? Ben dönüş kötü yemek mi yapıyor dedim. Kim elensin dediler. Çiğdem dedim mesela. Sen niye bana saldırıyorsun?
Tamam ben, ben de onu söyledim. Şimdi Allah için.
Hayır benle derdin ne senin?
Bir dakika. Senle değil.
Ama ben bir şey diyeyim mi? Alevciğim sen de yemek yaparken Dönüş ablaya bakmaktan kendini alamıyorsun. Gözlerin hep Dönüş ablanın masasında.
Zeynep'ten duyduğum için söylemiyorum. Ben de bunu fark ettim. O nedenle söylüyorum.
Tamam ama Cemile'ye beş ver diye seni kim kodladı o zaman?
Güzel yemek yapıyor diyorum.
Ee?
Söylediğimin
E o zaman bize niye kızıyorsun?
Yemekleri güzel olsa bile Cemile'ye kötü puan mı versinler istiyorsun?
Sen niye vermedin? Pardon. Sen niye vermedin?
Cemile güzel yemek yapıyor
E daha ne o zaman?
E, kadına niye kızıyorsun?
ben nasıl, Ben bana niye o zaman laf söylüyorsun?
Zeynep Hanımcığım biraz daha çalıştırman lazım Gülseren Hanım'ı.
Olmaz çünkü seni ele verdi iki dakika.
Ne yiyorsunuz bugün hanımlar?
Ay börek.
Ay biz daha tadına bakmadık.
Ne bu?
Ay Abuzer bakalım.
Patatesli börek galiba.
Bu bize sürpriz gelmiş.
Kim yaptı bunu?
Bir hayranımız yapmış getirmiş.
abla.
Yok bu, bunu kim yaptığını bilmiyorum.
Güzel görünüyor. Bir tane çalıyorum kızlar.
Ben, ben böyle yapamam, yapmam. Daha güzel yaparım.
Sen Dönüş ablaya çok bakıyorsun, kopya çekiyorsun.
Dönüş öyle bir şey var mı?
Yok.
Cemile sen bir haftadır buradasın. Var mı öyle bir şey?
Çünkü Dönüş abla zaten önüne bakıyor, yemeğiyle ilgileniyor, yetiştirmeye çalışıyor. Sen şeyleri yaparken bile sürekli Dönüş ablanın masasına bakıyorsun.
Ya gerçekten bak Cemile yok diyor, dönüş yok diyor, ben yok diyorum. Bir tek sen öyle söylüyorsun.
Zehra ve Gülseren kozları.
Evet paylaşalım. Bak Gülseren Hanım. Naifsin, kibarsın. Ben aslında çok naif ve kibar yerine göre de.
Sen baskın bir karaktersin.
Ben baskın bir karakterim, bastırırım da.
Ve baskın bir karakter Da Cemile'nin fenomen olduğunu bildiğin için onu kullanıyorsun.
İyi ya?
Aynı şekilde Buse de kullanıyor.
Siz ne diyorsunuz?
Nasıl mesela?
Aa!
Nasıl? Bunu bize bir açıklar mısınız?
Aa! Dur bir dakika.
Şimdi,
Senin ağzından çıkanı şu an kulağın duyuyor mu?
şey
Duyuyor, evet.
Hı, duyuyor mu?
Duyuyor.
zaman-
Kullanıp ne yapıyoruz onu söyle bana Gülseren abla.
Bak, Açıklamasını yapamıyor.
Ne yapıyoruz kullanıp mesela?
Ne yapıyoruz? bir, bir yerlere
Tek tek, tek tek.
Ne diyor biliyor musun?
ne yapıyor? Para mı kazanıyoruz Cemile üzerinden?
Tek tek Zeynep abla.
Tamam işte bir şey söyleyeceğim bebeğim. Açıklamasını yapamıyordu, onu söyleyeceğim. Öyle demek istiyor herhalde.
Açıklamasını yapamadığı kelimeleri söylemeyecek.
Benle uğraşma.
Adını anmayacağım.
Ben mi seninle uğraşıyorum? Çiğdem mi uğraşıyor?
Kız kızım burası yarışma.
Yarışma.
Senin adını kullanacaklar tabii. Cemile hakkında ne düşünüyorsun? Cemile ne diyor? Kadınlar onu söylemesin, onu söylemesin. Kimi söylesin? Cemile Allah'ını seversen ya sen de.
Cemile'cim sen kraliçe misin? Sen olmasan biz konuşamıyoruz burada.
Tamam bak. Tamam Gülsen.
Gerçekten bak.
Bir dakika. Gülsen'in abla tamam.
Bir dakika, Dönüş.
dil sürçmesi hata yapmış.
Dönüş abla, burada Alev çok büyük bir şey söyledi Cemile'ye. Sen ne demek istiyorsun?
Ne söyledi?
Ne alaka yani?
Evet arkadaşım her şey ortada. Kız reyting rekortmeni. Yani kraliçe o burada.
E zaten biz bunu söylüyoruz.
E ben de onu söylüyorum. Sen ne derdin var benle Çiğdemciğim?
Sen kendini şu anda yanlış arıyorsun. Gülseren ablayla anlaşamadığın için sen Cemile'ye yakınlaşmak istiyorsun.
ben- Ha, Cemile benim görümcem mi olacak veya ben mi onun görümcesi olarak yarışacağım acaba?
Vallahi kimse kimseye yakınlaşmasın.
Hayır, hayır.
Herkes yemeğini güzel yapsın.
Aynen öyle.
Cemile, Cemile güçlü olduğu için yandaş arıyorsun kendi yanında.
Ha, Cemile, Cemile'nin güçlü olduğunu kabul ediyorsun yani.
Ben zaten bunu hep söylüyorum.
Teşekkürler.
Burada en güçlü rakibimiz Cemile.
Cemile'nin neyi güçlü kız? Senin benim gibi bir kadın yani neyi güçlü?
Canım kazandığı paraya bakar mısın? Kaç aydır burada yani.
Kurulup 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 geliyorsunuz.
Hayır. Bak normal hayatımızda da böyle. Açıklamasını yapamadığımız kelimeleri kimseye söylememeliyiz.
Bunu açıklıyorum ama siz anlamak istemiyorsunuz ki ısrarla.
Anlatabildim mi? E niye? Hadi açıkla bana o zaman.
So- soruyoruz.
Buse bir sana bir bana zaten o şekilde ilerliyor.
Hmm.
O ne demek?
Bir sana ikisi bana o şekilde paylaşım var.
Ne yani? Neyi anlamadım. Neyi paylaşıyoruz bir sana bir sana derken?
Ödülleri,
Ödülleri.
Ne ödülü be?
puanları,
Bunu ben mi dağıtıyorum ödülleri? Ben mi veriyorum paranızı pardon?
par- paramızı vermiyorsun da
Şimdi.
Ee, ben mi ayarlıyorum?
bunlar ayarlanıyor. O yalan söylüyor, ben yalan söylüyorum.
Hayır, o ben mi ayarlıyorum?
Bunlar bizim sezilerimiz. Evet.
Hanımefendi ben mi ayarlıyorum?
Evet.
Ha? Buranın e, gidişatını ben mi düzenliyorum? Cemile ödül alsın veya Alev ödül alsın, dönüş Alev
Şimdi.
Zaten Cem... C-
alsın ben mi yapıyorum?
En güzel incirli anne kekini yapmak için mutfakta lezzet yarışı tüm hızıyla devam ediyor. Kızlarımız ocaktaki muhallebilerini topaklanmasın diye var güçleriyle çırpıyor. Kolunuza, bileğinize, biceps kaslarınıza kuvvet kızlar. Cemile, aklıma bir şey geldi benim. Parayı seversin değil mi?
Severim.
Çok mu seversin?
Çok severim.
Kızlar bakın, Cemile parayla ilgili neler söylemiş izleyelim. Bunu gören bazı kişiler şaşkına dönebilir. Kazandığın paraları paylaşacak mısın Cemile?
Zehra'ya da vermeyeceğim para. Anam hep kendimi harcayacağım.
Aa, niye?
Yemekleri ben yapıyorum. Hem savaşıyorum hem yemek yapıyorum.
Gelirken Zehra ile nasıl anlaştınız peki? Yarı yarıya mı?
Daha o konuya girişmedik. Girişirsek Vermeyeceğim.
Zehra kesinlikle yarısını ister bence. İster, ister. Ne yapacaksın?
Ha, tabii orası da var. <clears throat> Şimdi benim panik atağım var ya.
Var tabii.
Aşuramı tutarım. Ay kalbim sıkışıyor. Kalbim sıkışıyor, kalpten gideceğim.
Ne? Cemile saçmalama. Zehra Hanım böyle şeylere kanar mı ya?
Niye? Bayılma numarası yaparım.
Yok ya, Zehra Hanım yemez.
Niye?
Sen bence yarısını ver.
Niye ötekileri vermedim?
Zehra Hanım bunu öğrenince ne olacak?
Bir şey olacağı yok. Vermeyeceğim. Zehra'ya da vermeyeceğim.
Bunu söylerken ben Cemile'nin yanındaydım. Hatta şaşırdım. Cemile hiç numara yapmazdın sen. Ne oldu? Niye diyorsun numara yaparım?
Ha, orada numara yaparım dedim.
Cemile,
Yani ben de para isterken kalbim sıkışıyor derim.
Cemile ben bunu V T R'de de söyledim.
Hı.
Cemile bir dakika.
Aa, Zehra geliyor.
Cemile.
Kız.
Bunları sen mi dedin?
Dedim, dedim. Vermem.
Aşk
Para için kalbim sıkışıyor derim.
Cemile'ye sesleniyorum. Parayı yatağa koyma bir. Ne olur ne olmaz. Sen bana da bu bizim benim kasaya koyalım, kilitleyelim. Yanlış yere koyuyor. Şimdi benim bir kaynanam vardı. Yatağa koymuş da biz de yatağa attık yünü sevmiyorum diye. İçinde altınları gitti kadının. <laughs> Kız ne olur ne olmaz.
Sen bana demedin mi Zehra? Sen gel. Biz yarışalım seninle.
Aa,
Gerekirse ödüllerim sana feda olsun dedim mi demedim mi?
Aa. Öyle mi dedim?
E dedin ya.
Aha. Zehra da gidiyor arkadaşlar.
Ama ben ne dedim? Ama ben ne dedim?
Ne dedin Zehra?
Cemile Dedim, sen doğrusunu bilirsin. Sen her şeyi düzgün yaparsın. Senin insafiyetine bırakıyorum dedim.
He.
Dedim mi?
Ben Zehracığıma manilerimden veririm. Benim manilerim Zehracığıma feda olsun.
Oo.
Hatta sen bana demedin mi? Zehra benim paralarımı, benim ödüllerimi sen yönet.
Ne?
Banka yani dedin ki hani ben ilgilenemiyorum. Sen yönet benim paralarımı, ödüllerimi. Dedim mi ben senden başkasına güvenmiyorum dedim mi demedin mi?
Aman Allah'ım o kadar da değil yani. Yarısını dedim.
Hadi burada herkesin önünde anlaşın bence.
Evet, tamam Cemile ne diyorsa o, ne vereceksin aşkım sen bana söyle.
Hiç vermeyecekmiş.
Ne diyorsun?
O kadar. Ben değil. Senin gönlün ne diyorsa o. Ben söylemem.
Cansu yüzde yirmi beş bile almıyordu.
Hmm, Yüzde elli.
Vermem diyordun. Ne oldu birden?
Yüzde yüz.
Yüzde yüz olur mu kız? Hepsi benim oluyor o zaman.
O zaman yüzde elli.
Yüzde...
Cemile senin matematiğin de zayıf herhalde.
Ay zayıf değil pardon. Ee, Yüzde elli aman yüzde elli dedim. Yüzde elli dedim. Yüzde elli dedim. Gözümün içine bakıyor. Ne yapayım yani? Hepsini mi vereyim?
Cemile...
Numaradan mı diyorsun yani bunu?
Tabii yok ya hayır. Yüzde ellisi senin anam, yüzde ellisi benim.
Aslında diyor ki yüzde yüz dedi ya demin, yeter ki Zehra yanımdan gitmesin, yüzde yüzü onun.
Vallahi evet, bir Zeynep abla vardı. Cemile de geldi ama Cemile de aynı senin gibi gerçekten parayı çok seviyor.
Cemile kriptoya da yatırmaz. Bak sen biraz daha şeysin.
De kullanmayı bilmiyor diyor ya yatağa olmaz.
O yatırmaz. Altın alıyor. Altıncı o altıncı.
Ben yüzde elli kabul etmiyorum. Çünkü o kız burada emek veriyor, yemek yapıyor, ayakta duruyor. Ee, Cemile.
Şimdi şöyle böyle yüzde yüz dediğim mi? Hani şimdi yüz bin liraları kazanacağım ki bir kere yüz bin lira vereceğim. Onun dışındakiler hepsi benim olacak.
O nasıl oluyor öyle? Zehra Hanımcığım, böyle bir şeyi hayatta kabul etmezsin sen.
O anlamda söyledim. He, benim matematiğim zayıf değil oğlum. Ben seni var ya suya götürür susuz.
Zehra Hanım'la Solmaz yarı yarıya paylaşıyorlardı. Senin ne farkın var Solmaz'dan?
Tamam neyse ödül onu yüzde elliydi değil mi aşkım?
Hayır, sana bir kere yüz bin lira verecekmiş. Bir daha da vermeyecekmiş.
Yüzde elli dememiş miydik?
Bir kere veririm onu.
Yüzde kırk istiyorum. Yüzde altmış senin olsun çünkü emek veriyorsun.
Ah canım
Aa Zehra,
Tabii.
benim.
bence hiç alma.
Ha?
Ah.
Lütfen.
Almam.
Tamam.
Alma.
Almam.
İşte bak kız kalbi, kalbimi tutarım diyor.
Niye alayım?
Bu Cemile yani. Cemile'den fazlası çıkmaz. Zaten Fatma'dan yüzde elli istediği diye kavga etti. Cansu yüzde yirmi beşi istediği halde kavga etti. Zehra bence sen yüzde yirmiye tav ol arkadaşım, ben sana söyleyeyim yani.
Bütün para Cemile'nin olsun, helali hoş olsun, evini dayasın döşesin, çoluğunu çocuğunu yanına alsın. Ben bazı görümceler gibi e, hevesli hevesli gelip de kızın parasından pulundan yararlanmak istemiyorum.
Ben Cemile ile bir saat konuşmam lazım. Bu para konusunu bir ikimiz bir şöyle masaya yatıralım ikimiz.
Ne diyeceğim?
Gel, ben geline vermeyeyim, o da görümcesine vermesin.
Zeynep Hanım da içeride ne diyor biliyor musunuz? Cemile'ye söyleyeceğim, görümcesine vermesin. Ben de zaten dönüşe vermiyorum.
Aa, kız dönüş.
Böyle anlaşalım diyor.
Neyi?
Zeynep Hanım sana para koklatmıyor zaten, yalan değil.
Zeynep bana parayı niye koklatmıyor Zehra? Bir sor bakalım.
Niye? Niyeymiş?
Zeynep benim boşa harcamamı istemiyor. Çünkü benim hedefim var. Kızıma araba alacağım.
Ay Zeynep abla sen acaba Cemile'yi de mi kıyıda köşede sıkıştırdın, boş ver verme falan dedin mi görümcene para?
Kız şimdi bak öyle bir şey yok bir.
Ha yok sorayım, yaparsın çünkü.
Hayır ama şimdi söyleyebilirim paraları ikimiz kasaya koyak diyebilirim.
Daha önce demedin yani.
İyi değerlendiremiyor çünkü.
Daha önce demedin yani.
Şimdi duydum yani.
Boş ver falan verme demedin yani hiç.
Yok canım. Benim parası bana ne?
Emin misin?
Kasaya koyalım değerlendirelim derse geldirim tabii ki.
Hayır, sen şimdi normalde dönüşe vermiyor ya, para saklıyorsun, biriktiriyorsun onun için.
He. Hı.
Acaba diyorum Cemile'ye de kendi fikrini beyan ettin mi?
Yok yok öyle bir şey demedim.
Hazır Zehra Hanım da buradayken bir şey söylemek istiyorum. Gülseren Hanım diyor ki yakında Zehra ve Cemile'nin arası bozulur. Cemile Zehra'yı da buradan postalar. Şimdiden yeni görümce aramaya başlasın.
He. Kim diyor bunu ya? E onun ne konuştuğunu bilmiyor ki o.
Gülseren Hanım diyor.
Ağzından çıkanı kulağı duymuyor ki onun.
Bence de.
Ama Alev de onunla aynı fikirde.
Ben de
Tamam.
Bakın izleyelim mi?
katılıyorum, evet.
Veriyoruz hemen.
Cemile izle, izle. Ay izleyelim.
Ben Zehra ile ilgili ne desem yetmez. Kelimelerim kifayetsiz kalıyor. Hakikaten nutkum tutuluyor. Yani dün söylediği şey, hatta Cemile bile şöyle bir şey oldu. Dedi ki bakın beni sinirlendirmeyin, salarım Cemile'yi üzerinize.
Ne demek bu ya? Ya Cemile'yi böyle göstermen ayrı bir hata, bizim üzerime saldırman, kışkırtman ayrı bir hata. Kesinlikle Cemile'yi kullanıyor. Bakın bunu not edin lütfen. Seyirciler de bunu çok iyi can kulağıyla dinlesinler. Cansu'dan beter olacak Zehra Cemile için. Cemile'yi kullanıyor.
Ay inanmıyorum.
Evet. Evet, benim gerçek düşüncelerim bunlar. Yani annen nasıl sana Cansu'yla ilgili yorum yapmıştı? Bence sen Zehra ile ilgili de tekrar bu haftadan sonra yorum al anneciğinden. Bu benim görüşüm.
Vallahi kimsenin bu saatten sonra beni kullanmasına asla izin vermeyeceğim. Bu kim olursa olsun.
Zehra Cemile'yi kullanıyor. Ama Cemile de akıllı bir kadın. Çok zeki bir kadın.
Cemile çok akıllı.
Yakında yakında bunun kokusu çıkar. Ben öyle düşünüyorum. Yani bir on bilemedin yirmi gün veriyorum.
Yani ben ben şunu anlayamıyorum. Şimdi kullanıyor diyorsunuz. Benim için de kullanıyor dediniz. Şimdi ben Cemile üzerinden bir para kazanmıyorum. Bir şey yapmıyorum.
Şimdi demiyor.
Onunla dışarıda çok fazla hani vakit geçirip hani ne olarak kullanabilirim? Fenomenliğini kullanıp oraya buraya götürüp reklam yaptırmıyorum. Bizim burada bir dostluğumuz var. Evet, dışarıda da tabii ki arada bir görüşüyoruz ama hani bizim beni kullanma gibi bir şeyimiz yok.
Siz çok güzel kullanıyorsunuz Cemile'yi.
Bak bir şey söyle. Ben e, Cemile'nin neyini kullanacağım ben ya?
Tabii. Reytingini kullanıyorsun, fenomenliğini kullanıyorsun.
Ya ne reytingi?
İyi niyetini, en fazla da iyi niyetini kullanıyorsun.
Bir şey söyleyeceğim. Ben bu yaştan sonra fenomen mi olacağım?
Ben size fenomen olacaksınız demiyorum, bakın.
Artist mi olacağım?
Ben başka bir şey söylüyorum. Her zamanki gibi siz başka cevap veriyorsunuz.
Neyini kullanacağım? Tamam işte sen benimle baş edemezsin. Neyini kullanacağım? Bana onu aç.
Ya ben oralara inemem zaten de.
Tamam da neyini kullanacağım?
Gayet net açık kullan.
Bana onu söyle.
En başta bir kere insanlık olarak iyi niyetini kullanıyorsun.
Ya ne iyi niyetini kullanacağım? Kadınla ben sabah akşam beraber değilim ki iyi niyet derken.
Arkadaşım üzerinize sallarım, salarım demek bu yani kullanmak istemiyorum da.
Sen bir kere o kelimeyi geç. Bak bir şey söyleyeceğim.
Ben bu kelimeye takıldım.
Burada,
Ben bu kelimeye takıldım. Sen kimseyi bizim üzerimize salamazsın. Onun öz iradesi var.
burada, burada,
Senin lafınla kimseye saldırmaz. Zaten öyle bir şey.
burada uğraşılacak en son insan benim. Benle uğraşırsan, benle uğraşırsan seni buradan bay bay.
Bak dikkat et, öyle elini falan masaya vurma. Kendine gel, çekil masamın önünden. Yine söylüyorum, lafımın arkasındayım. Zehra Cemile'yi kullanıyor. O kadar da aleni. Ama Cemile çok akıllı bir kız. Bence bunu Cansu gibi o kadar uzatmayacak. Kısa zamanda çözecek.
Şu an e, Cemile sevgiye çok muhtaç. Çok aç. O nedenle de
Evet, doğru.
Yani.
Zehra da fena Zehra onu pohpofluyor, seviyor yapıyor, canım cicim diyor ve sonu, sonrasında da bunu göreceğiz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama bunu da anlayacak.
Git motivasyonumuzu bozuyorsun hadi.
Cemile'cim sana gerçekten sabırlar diliyorum. İnşallah ben yanılırım arkadaşım. Umarım ben yanılırım.
Cemile, ne düşünüyorsun? Alev diyor ki Zehra'nın sonu Cansu'dan beter olacak.
Bak şimdi Zehra'ya ben şu konudan da şu oldum, kızdım. Üzerinize salarım mantığı çok yanlış bir şeydi. Bu da onlarda ne algı yarattı?
Uslubu yanlış.
Zehra kendine yaptı bunu. Bu hatayı yapmayacaktı. Şimdi O gırgırına söyledi ama bunun buraya taşınacağını anlamamış işte. Bunu hesap etmedi. Ne diyecek seyirciler? Ha Zehra Cemile'yi e, bu asabi hallerinden faydalanıp bunların üzerine sarılacak, kendisi oturacak, keyifle izleyecek. Ben bunu daha önce de söyledim Zehra'ya. Yanlış düşünüyorsun dedim. Zehra'ya da daha önce söyledim. Ben böyle bir şey kabul etmem asla. Bir daha ben kendimi asla ama asla ben o seviyeyi düşürmek istemiyorum. Artık bu saatten sonra kimse beni saf yerine koyamaz. Ha koyduğu anda da gerçek Cemile ile karşılaşır.
Orası görümceler odası. O zaman Gülseren Hanım da gırgırına söylemiş. Olmaz. Hareketlerine, sözlerine dikkat edecekler Cemile. Olmaz. Bu ne böyle? Benim görümcem de korkmuş. Aman dedi Zeynep geldi ne dedi biliyor musun? Aman dedi kadın ne dedi biliyor musun dedi. Zehra'dan dedi diyor ki dedi. Gözümü dedi bir de böyle açıyor. Eğer dedi iki verirseniz Cemile'ye, Cemile'nin üstünüze salarım demiş.
Nasıl yani? Zeynep Hanım da mı korkmuş?
Zeynep Hanım da korkmuş. Korktuğunu bana söyledi. O yüzden verdim dedi. De, bir de dedi C, puanlama olunca Zehra ile ikisi gözümüze şöyle sinirli bakıyor dedi.
Abartma, abartma Dönüş abla.
Sen niye karışıyorsun kız?
Vallahi dönüş sen bak burada
Sen niye ortalığı
Ben,
abartıyorsun.
alevlendiriyorsun?
ben Zeynep'in söylediğini söylüyorum. Hayır niye Zehra diyor ki Cemile'yi üstünüze salarım? Bak kız bile yanlış olduğunu söylüyor.
Haydi gelin görümce bir araya gelince, yansın kazan gıybeti görsen puan az verilince.